<clears throat> Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kovanı bitirmeye çalışıyoruz. Ben bir kere bitirmişim. Kovan çok kolay yani. Yani dünya en kolay yeri bence. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız abone olun, like atın. Neyse. Şimdi hemen böyle atlıyorum şuradan. Hiç bu zombilere karışmayacağım. Zombiler biraz zor. Yine geldi hiç sevmediğim arılar. Hayır hayır. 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 Oh, öldü. Az önce tam canım bir kalıyordu arkadaşlar, yani çok tehlikeliydi. Ya lütfen zombiler biraz susar mısınız lütfen. Gel. Gel. Öldü. Hayır. O, ama ayağım bala değdi. Oyun, oyun çok garip ya. Mesela şöyle atlıyorum. Hayır, hayır. Hayır canım bir. Şuradan şöyle. Tamam. Kovanın içine girdim. Bakın arkadaşlar, bakın burada size dünyanın en kolay taktiğini vereceğim. Bakın burası değil mi? Burası çok kolay. Burada göbek desteğini yapacağız. Bakın nasıl söyleyeyim mi? Ya bir kavanozlar olmazsa. Bakın şuraya geleceksiniz. Şu ballardan önce zıplayacaksınız. Şöyle oraya atlayacaksınız. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan şuraya atlayın. Yani bitti bu kadar. Bu kadardı yani, bu kadar. Şöyle boing. Tamam. Böyle. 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 Ve geldik. Şimdi tırtıl en ama en kolayı. Şu arkadaşlar işte burada MyBee'nin hediye dükkanı var. İşte önce krallığı kurtarıyorsunuz. Sonra parti oluyor. İşte ne bileyim oyundan çıkıyorsunuz. Baştan giriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz yine. Burada mor ayı açılıyor. Ona tıklıyorsunuz. Kuşan diyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim gibi mor ayı olabiliyorsunuz. Ben önceden bitirdiğim için mor ayı olmuştum. Hemen şöyle çıkıyorum şuradan. Tırtıl en kolay. Tırtıl gel buraya. Tırtıl. İyi misin? Gel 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 gel. Bye. Ay. Bu nasıl oldu ya? Neyse Allah'tan şurada kalp var.
Şuradan şöyle üstüne atlıyorum. Ve bu son atlayış. Yani tırtıl en kolayı. Hatta kraliçe bile en kolayı. Tabii kraliçenin o saldırıları olmasa... Ama bak işte bak. Tırtılın bu bize vurması sıkıntı. Gel tırtıl gel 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 gel. Ya of yapamıyorum. Orada kalp vardı. Bas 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 bas. Kalbi al, kalbi alacağız. Ay tamam, burayı yaptık. Şöyle hemen şuradan şöyle şuraya. Şuraya değil ya, buraya. Şimdi kaç saat tırtılın gelmesini bekleyeceğiz. Haydi tırtıl biraz hızlı ol. Hadi ya of. Ya vuramıyorum bak, üstüne gelemiyorum ama. Aa! Tırtıl kolay da. Ya tam üstüne atlıyordum, yeter ya. Bak tam dibimden geçiyor ya. Yapamıyorum. Hayır. Hadi buradan geç. Buradan geç. Hadi. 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 Ya uf yeter. Oy. Ölmedik. Çok garip. Ölmedik ama. Ona tırtıla değdik, ölmedik. Çok garip. Neyse. Hadi. Ya yeter. Of. Yeter ya. Çıldıracağım. Ben hemen yok. Ah. Ne? Tırtılı öldürdük ama öldük ya. Çok garip. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ay reklam geldi. Reklamı yana Ya reklam tamam, sus sus. Arkadaşlar yani bu bot olduğundan değil ha. Bot botum anlamayın yani. Yani oyun bug'a girdi. Küçük bir hata oldu. Dev bir tırtıl yüksek bir yere çıkmak tamam bana ne. Tırtılı biz öldürmüştük ya. Ben de diyorum tırtıl nerede ya? Ve buraya kadar geldik. Aga, tamam. Şurası var. Buradan şöyle tam yaptık. Şimdi burada uuu, uçuyoruz. Hadi.
Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Aşağı iniyoruz. Şu arkadaşlar buranın altında bir tane Kapitalus'un kafası var. Size onu göstereceğim. Bakın orada. Acaba oranın içine atlayabilir miyim ya? Hayır, atlayamıyormuş. Hadi hadi. Ve Mora'ya geldik sonunda. Ben de Mora'yım, sen de Mora'ysın. Aramızda ne fark var ki? Ben seni bekliyorum. Ve bana ne bana ne. Oy oy. Ve ters takla. Havalı gözlü. Ne ne. Vay canına, çok yakındı. Geldi kraliçe. En kolay geldi. Vallahi dünyanın kolayı geldi. Önce şuradan şöyle. Tamam. Hemen şuradan şöyle. Önce bir ölün, ölün, ölün. Gelmeyin ama bak. Bakın yapıyorum işte. Çok kolay. Tamam işte bu zombiler de sıkıntı. Amacımız oyunu bitirmek. Hayır. Uy, son anda yaptım. Hayır, ölme. Tamam arkadaşlar yapıyorum. Yapıyorum. Bir abone ol, like'ınızı alırım. Çok uğraşıyorum. Hayır. Tamam. Az kaldı. Hadi. Hayır. Tamam. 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 Buz geldi. Kayıyorum. Ay. Tamam. Kalbim var. Tamam. Sıkıntı yok. Ve geldik. Şimdi arkadaşlar tek bu kadar değil. Daha var. Daha Şika büyüyecek. Morayı bizi kilitleyecek. Bakın izleyin. Hayır, bizi kilitleme. Aa, kilitledi. Ve ve Şika geldi. Ben Şika'yı görünmez yaptığım için Şika görünmüyor. Arkadaşlar hemen şöyle bekliyorum. Gel gel. Şu an Şika büyüdü. Evet, Şika büyüdü şu an. Ben hemen buraları yap. Arkadaşlar geldik. Şimdi bak. Burası bir tık zor. Bakın bir tık dedim. Öyle çok zor demedim. Bakın, bakın ikinci vuruşunda üst üste top atıyor. O sıkıntı. At. Hadi at. Hadi at at at. Senden mi korkacağım? Kendimi niye deliye atıyorum?
Gel şimdi. Gel gel, seni bu deliğe iteceğiz. Şöyle. Tamam, ittik. Bak bunun iki canı var. Tüm bosslar gibi üç canı var diye düşünmeyin. Ay, bir canımız gitti. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle. Hayır. Hadi. Hemen şöyle. Tamam, attım. Ve arkadaşlar oyunu bitir. Bitir. Hadi. Hadi yat bak, deliğe düş. Hadi. Öldük ya. Ben hemen burayı hızlıca yap. Arkadaşlar yapmak üzereyim. Çok az kaldı. Hadi ve oyunu bitirdik. İşte budur. Bitirdik. Bir dakika şu şarkıyı da açayım. Neyse. Evet şu an burayı ve boom. Bravo bize, oyunu bitirdik. Ben size kolay olduğunu söylemiştim. Bakın bu kraliçe artık seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcım. O da kendi de değil, kendi aklını çekiliyor. Görüşürüz. Ee, tamam tamam tamam. Artık erkek kardeşimiz başka bir yere uçtu. Ve şu an parti. Ben hemen buraya atlayıp geliyorum. Bir de onun parti sahnesi var. Size parti sahnesini de göstereceğim. Hemen burayı geçip geliyorum. Şimdi arkadaşlar geldi parti sahnesi. Ve üç, iki, bir. Parti. Bakın parti. Şimdi bunun bir şarkısı da var. Ben şarkısını açayım. Arkadaşlar oyunu bitirince merak edenler için gördüğünüz gibi parti oluyor. Artık parti. Çok mutluyuz. Oley. Köstebek bile var. Sağlıklarını için sizin için harika bir parti düzenledim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi kovanı bitirdik. Videomuz bu kadardı. Herkese şöyle yapalım. Görüşürüz.